Demon üçüncü sezon başlıyor. Önem stüdyosuna iyi seyirler. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Berat sizlerle birlikte. Ne, ne oldu? Okulun ilk günü bugün işte. Yani okuldan döndüm. Evet, yine animasyonları akşam attığım için animasyonları geç atmayacağım. Ama ama büyük bir sorun var. Şöyle bir sorun. Ne biliyor musunuz? Ha, animasyonları artık yani geç bitirme olasılığım var. Niye? Okul başladı. Sabahtan <laughs> akşama kadar okuldayım. Yani animasyonların çizme vakti sınırlı olacak yani. O yüzden e, son animasyon biraz e, yavaş gelebilir. Ama önemli değil. Ben yine de elimden geldiği kadar hızlı yapmaya çalışacağım. Ve yine aynı ekrandayız. Niye? Çünkü bir sonraki bölüm, yani şimdiki bölüm burayla alakalı. Yani e, dördüncü, üçüncü bölüme gelmedim. Yani, birinci bölümde değiliz. Biz, hal, biz ikinci bölümdeyiz. Aynen. Ee, neyse. Ee, şu siyahlı adam var ya, ona uğraşmadığımı düşünenler olabilir. Aslında uğraştım. Sadece görünüş böyle. Anladınız mı? Neyse. O zaman ben daha fazla... Bir dakika. Like atıp abone olup videoma yorum yapmayı unutmayın. Bunları da yaparsanız güzel olur. Ama bu tamamen sizin tercihiniz. İster yaparsınız ister yapmazsınız. Neyse. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet. Birinci imtihanını yaptım. Neymiş o ikinci imtihan? Üçüncü imtihan. Beni yenmek. Ne? Nasıl? Zaten lan zaten imtihanı veren sensin. Sen nasıl yeneyim? Yeneceksin işte bir şekilde kardeş. Dedim ya, bu imtihanı geçen daha önce hiç kimse olmadı. Sen birinci aşamayı geçtin. İkinci aşamayı daha da zorlaştırdım. Ve aslında bugüne kadar ikinci aşama diye bir şey yoktu. Sana ikinci aşamayı şimdi yarattım. Beni döv. Beni yenersen o taşı hak etmiş oluyorsun. Ve sana yerini söylerim. Anladın mı? Şimdi daha fazla uzatma. Başlıyoruz savaşa. Ne? Nasıl? Abi bu be... Yener bu beni. Ulan ben de saldıracağım. Ben de. Gel. Gel buraya. Vay, güçlüsün. Bayağı güçlüsün. Ama beni yenme ihtimalin yok. Uf, ben elinde sonunda seni yeneceğim. Benim serim lan. Benim serim. İlla ben yeneceğim. Gel. Gel.
sekiz saat sonra. Hadi bakalım. Yorulsana be. Yorulsana. Daha kardeşini öldüreceğim. Hadi. Daha illeti öldüreceğim ben. Efendim? İlleti mi öldüreceksin? Ulan bu kırmızı çizgiye dokunmayacaktı. Gel. Seni anandan doğduğuna pişman edeceğim. Gel. Lan, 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 ne oldu? Bir dakika. Benim saldırım kesildi bir anda. Bu ne? Ne yaptın sen bana? Seni buzladım. E şimdi taşın yerini söyle. Öf. Beni yendin. İmtihanları da bitirdin. Tamam. Ben de sözümü tutuyorum. Taş Mars'taki bir tane yanardağında. Ama en büyük yanardağında. Onun içinde. Bu taşı hak etti. Neyse. Teşekkürler. Şimdi seni tam olarak dondurabilirim. Niye? Çünkü sen yine de benim kardeşimi boğmaya falan çalışırsan. Gel. Hadi seni öldürüyorum. Hakkın rahmetine kavuştuğun gündür. Ne? Ne oluyor? Aa. Öldü. Neyse. Ben de gidip taşı alayım. İyi akşamlar be ya. Önem istiyorsundu.